Niye suçlu görüyorsunuz vicdanen?
Şahsı iki bin on ikiden beri tanıyorum. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'nda e, yaptığı fiilleri hakkel yakin bizzat ben işin içinde olmak kaydıyla AK Parti Grup Başkan Vekiliydim. Ben biliyorum. E, tabii bu o zaman hukuk sisteminin işler olmamasını da eleştiriyorduk biz. Hani hukuk neden işlemiyor, işletemiyoruz biz bunu? Neden soruşturma izinleri alamıyoruz biz acaba diye e, biz e, bu durumu eleştiriyorduk. İktidar, iktidar bizdik. Yani Ekrem İmamoğlu gibi bir şahsın yaptığı işler ortadayken işte Beylikdüzü'nün yüz dönümlük arsasına ne yaptığı, Bey Konakları kendi e, firmasında İmamoğlu İnşaat'ta Bey Konaklarındaki yeşil, öndeki önde geçen yeşil şeridi, yeşil alan şeridini nasıl e, Bey Konaklarına kattığı, orada Bakırköy yedi Ağır Ceza Mahkemesi'nde nasıl, nasıl yargılandığı, nitelikli dolandırıcılıktan nasıl yargılandığı, yargılamanın nasıl sona erdiği, bakın bunların hepsini biz biliyorduk, bunları görüyorduk. Ve bunları takip etmemiz için de dönemin parti yöneticilerimize, dönemde olan parti yöneticilerimize bunları anlatıyor ve izah ediyorduk. Mesela il başkanı Selim Temurci'ydi. Ben defaatle Selim Temurci'ye bu mevsim meseleleri izah ettim. Yani burada Beylikdüzü'nde böyle usulsüzlüklerin olduğunu, şahsın firmasıyla alakalı, düşünün ki bir belediye başkanı firması yeşil alanı sitesine dahil edip işte burada basketbol sahaları var falan diye satmış orayı, şeyi. Ve dolayısıyla orayı satın alan daireleri, dairelerin malikleri Ekrem İmamoğlu'na karşı, İmamoğlu İnşaat'ın e, sorumlusuna karşı nitelikli dolandırıcılıktan, yani gerçek vasıfta olmayan aslında yeşil alan olan bir basket sahasını site, siteye dahil gibi göstererek bizi kandırarak satış yaptın diye şikayet etmişler bunu. yedi Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandı. yedi Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandıktan sonra o süreci biz biliyoruz, o sürecin nasıl sonlandırıldığını.
Hangi yıllardan bahsediyorsunuz?
Ee, iki bin on beş civarı olması lazım. Ya biz o süreçleri iki bin on altıda olabilir. Onları nasıl sona erdiğini, yedi Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı'nın bu süreci nasıl sona erdirdiğini, bak H S K göreve, baksınlar dosyaya. Söylüyoruz bunları biz. yedi Ağır Ceza Mahkemesi'nin e, sevgili kızının nerede, hangi belediyede çalıştığını, bak biz bunları biliyoruz. Dolayısıyla bakın sorunuzun derinliğine inince bunun onlarca şey söyleyebilirim ben. Ama bak iki bin on, evet iki bin on dört yılından beri partimi, iki bin on dokuz yılından beri tüm Türkiye'yi uyarıyorum şahsa karşı.
Geç kalınmış bir şey diyorsunuz.
Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni uyarıyorum. Benim Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir alıp veremediğim yok. Mesele, mesele muhaliflik açısından okunuyor. Hani ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne taban ideolojik olarak muhalifim. Ekrem İmamoğlu'na bu yüzden salvo yapıyorum şeklinde algılayanlar aslında yanlış değerlendirme yapıyorlar.
Peki.
Bu değil meselemiz. Bu şudur, şunu söylüyorum bakın. Netice itibariyle son olarak bu soruşturmaların tamamında Cumhuriyet Halk Partililer e, lokomotif. Neden? Bak kurultay soruşturmasında Cumhuriyet Halk Partililer lokomotif. Açık kaynaklardan yazdılar kurultaydaki şaibeleri. İstanbul Kongresi'ndeki şaibeleri yazdılar kendileri, onlar lokomotif, dinleniyorlar. Koşa koşa savcıların önüne gidiyorlar, dinlettiriyorlar, ifade veriyorlar. E bu şu andaki bu soruşturmada yine lokomotif, yine tanık olarak dinlenen, nokta atışı bilgisayarı yerini söyleyenler Cumhuriyet Halk Partililer. O medya şeyde ele, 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 ele geçirilen somut bilgisayar var ya, tek bilgisayar somut.
Evet.
Yine Cumhuriyet Halk Partililer. Dolayısıyla bu, ben her zaman şunu söylüyordum, son söz. Cumhuriyet Halk Partisi eleğinin Ekrem İmamoğlu gibi bir zihniyete sahip olan e, vatandaşı eleyeceği kanaatimi her zaman söylüyordum. Şu anda aslında farklı bir şey yaşamıyoruz.